Video yapay zeka mı gerçek mi tahmin ediyoruz.
With his cat.
Stop it.
<laughs> Net gerçek bu. Yapay zeka bu dili asla yapamaz. <laughs>
Sora yazısı yeterli zaten.
Köpek fizik biliyor.
Çocuğu unuttular ha.
Sahte.
Tam on ikiden vurdu.
Tam bir gerçek lama.
Şaka yapmayı severiz ha.
Herhalde göz teması kurdular.
Net gerçek.
Bu da sahte. Sahte abi. Revenant'ı üç kere izledim. Kedi değil fil bile kurtaramaz o sahnede. Gerçek olsa o kedi ödül almalı. Sahte. Bu gerçek. Kediler sıvıdır. Her yerden geçeriz. Aslan yavrusunu insanlara veriyor. Yersen. Bebeği peluş mu?
bir nokta iki milyon beğeni almış bu video.
Vay be. Sen de beni kucağında insanlara ver, böyle video çekelim.
<laughs> Sen böyle durmazsın ki.
<laughs> bir milyon beğeniye aslan sürerim.
<laughs> Sahte tabii ki.
Öyle.
Lan bu sensin. Evet benim. Sahte ama.
Evet. Sucuk yer miyiz?